Merhaba arkadaşlar, bir kızımla geldiniz bugün Sofli ve devam bu arkadaşlar. Sofli oynuyoruz ve bugün bir komik oyunlar oynayacağız. Arkadaşlar gözüm buyurun. Korku oyunlarını neyinizi yetmiyor. Tutturmuşsunuz, bunu oynayacağız. Her neyse. Müziği ne güzel bir şey öyle. Day bir. Tamam. Yahu arkadaşlar anlamadım ama bu ne? Arkadaşlar anlamadım. Yahu korku oyunları neyinizi yetmiyor? Canlar tutturmuşsunuz abi komik oyunlar serisi. Hayır, hayır, hayır. Oo. Hadi. Hadi be Ergecan, göreyim seni. Geç oğlum şuradan. Götüme sporu yemeden. Siktir şerefsiz inan. Ya Muti öyle gelme lan. Hadi Muti. Aa aa aa, aa. Kafa gitti Muti. Hadi Muti yapabilirim. Al şu yıldızı. Yes be. Abi ama iki yıldız yedi. Bir yıldızı kaybettik. Level bir. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar iade edebiliriz. Abu buna ne diyor? Havai mermisi bir bir şey kapıyı kapat. Aferin Muti. Baba baba koca adama bunu yapılır mı? Ay ay. Ezdi. Ben ne anlamadım, benden bitti. Ne oldu anlamadım, oyun bitti. Abi anlıyorum ama salak salak söylüyoruz, bir şey yapmak lazım ama oyun bu. Evet lan oturayım. Hadi Muti. Geç şu Tesla'da Muti. Al şu yıldızı. Boş ver Muti. Bu ne lan? Oğlum siz Muti'yi kandıramazsınız. Muti hadi oğlum göreyim. Baba baba baba. Muti'ye bunu yapılır mı ha? <laughs> Ya Muti hep ölmek zorunda mısın kardeşim ya? Ay ama Muti. Baba baba koca adama bunu yapılır mı? Ben Muti'mden vazgeçemem. Hayır. Hadi Muti göreyim seni, buradan kazanacağız Muti. Al şu yıldızı. Ay. <laughs> Yaşıyorum. Ay yaşayabilirim benim. Abu. Ay benim bana sancı geldi. <laughs> Hadi Muti yapabilirsin. Al şu yıldızı. Ne <laughs> Evet. Nereden ikiye geldik lan? Hmm, ben ne bileyim, şaşırdım. Çok güzel oyunmuş. Korku oyunlarından yine güzel. Day üç. Vay, bunda da mı Day üç? En az videoda arkadaşlar altı tane çekeceğim tamamına birleşip altışar tane. Fazla da çekemem. Bunlar beni testere yemeden mi? Aa, Muti'yi siz kandırabileceğinizi mi zannettiniz? Ya Muti ya. O Muti orada kafan gitmek zorunda mıydı? Böyle kalıba. Neyse. Hıp. Hadi sen oğlum. Muti'ye bakalım. Vay be. Mutim benim. Hadi Muti göreyim seni. Al şu yıldızı gel. Hep burada ölüyoruz. Bak bak. Bak koca adama bu yapılır mı? Bu ne lan? Hayır Muti. Hayır. Hayır Muti. Kaç. Kaç dedim Muti sana ya. Ya Muti sana kaç dedim ya. Olmadı Muti. Bu pes. Bu pes. Ben bunu sevmedim. Ya Muti sen manyak mısın? Allah sen manyak mısın Muti? Ya oğlum nedir durmadan düşüyorsun? Anlamadım seni. Allah. Geç. Güvenli yerim. Bak bak bak. Koca adama bunu mu yaparsınız lan? Aferin benim oğluma. Hadi. Hadi Muti göreyim seni. Hadi Muti arkadaşlar. <gasps> Testere. Otur oğlum otur. Kaza yapacağız otur. <laughs> Stop ne anlamında bilmiyorum. Götür beni götür. Götürüyor arkadaşlar. Nereye götürüyorum? Allah şekilde üç yıldızlı katta geldik arkadaşlar. Ve böyle işte üç yıldız. <laughs> Aha toplu bölüm geldi herhalde, bilmiyorum. Tamam. Neyse. Hadi Muti göreyim seni. Bak Muti yapma böyle. Ben bir şey yapmıyorum arkadaşlar Muti. Muti siz kandırabileceğinizi mi zannettiniz kardeş? Hadi Muti al da gel şu oyunu hadi. Evet bu bölümler çok kolay arkadaşlar. Ben geçerim bu bölümü. Ay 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 ay. Ha ha ha. Muti bunu yapar oğlum. Koca adama bak, yaptığınıza bakın. Bu ne lan? Top mu? Top ne alaka? Ha Muti anladık, ayakta duramıyorum mu?
Git lan. Lan Muti. Oğlum ölmeyelim. Şu saçma saçma. Ama şu taş geldi arkadaşlar. Taş taş. Huhu. Ben atlar Muti. Atlıyoruz. Paşam. <laughs> Şimdi lastikli Muti. <laughs> Yes. Çok güzel oyundu arkadaşlar. Ben gayet bayıldım. Hadi size üç el daha oynayacağım. Çok eğlenceli oyun. Şu kıçımıza tekme yiyeceğiz. Vur hadi oğlum. <laughs> Sert mi vur dedim lan. Muti şu yıldızı al da gel oğlum. Hadi Muti. Aa. Evet arkadaşlar, şu an bir yanlışlıkla kırmızı sıvıya geldim. Dön. Yanlışlıkla kırmızı sıvıya geldim. Kusursuz zehir götümüze bir tekme yiyeceğiz. Vur hadi. Oğlum ölümü vur dedim. Dur lan. Dur, yıldızı aldım. Hayır Muti, hayır yapamazsın sen Muti. Hadi şimdi lastikli Muti. Geç geç geç. Muti kalksana oğlum. Aferin Muti, sen şuradan geç hele. Sen bugün bendensin ya. Yıldızı alalım. Arkadaşlar ya öldük. Neyse yine kıçımızı tuttuk be. Vur. Oğlum hızlı mı vur dedim lan ben sana. Tam küs yerine fırlat. Muti ne oluyor sana oğlum, dans et. Muti dans ediyor arkadaşlar. Çaktırmayın. Ya Muti bu sana çakıştı mı oğlum? Sen Muti. Bunlar kolaydı oğlum. Ne oldu ne bitti? Ay. Oğlum sana biraz yavaş vur dedik lan. Oo şimdi lastikçi Muti. Hadi Muti göreyim seni. Evet arkadaşlar, şu anda aşağı inmiş olabilirim. Evet Muti böyle ya. Hadi aslanım. Ya koca yaşlı adama bunu mu yaparlar ya? Şuna bak. Ay.
Ya bir yıldızı da çok kritik yere koymuşlar ya. Alamıyor şuradan o yıldızı. Nereden ölmüştük? Buradan ölmüştük değil mi? Aa, bunlar çok kolay. Abu muti muti muti. Batarsın oğlum. Patlarsın sana. <gasps> Hayır ya muti. Hayır ya, hayır ya. Tam geldim ya. Şu olayı çok kötü yapmışlar. Kapıyı kapat. Şu olayı çok kötü yaptınız oğlum. Vur hadi. <laughs> Oğlum sana sert mi vur dedik. <laughs> Şimdi açıktı Muti. <laughs> Ne oluyor lan? Ha. Şimdi açıktı Mutim beni. Hadi güzel yapayım. Yıldız, yıldız aldık. Ah be Muti. Hadi Muti, şu ağzına belası sana çay kahve ısmarlayacağım Muti hadi. Sana keyifli bir kahve içeceğiz Muti. Ölmezsen eğer. Değil mi Muti? Aa, aa, aa. Ya abi Muti'ye nasıl bir şey verdiniz ya? Hadi Muti. Hı. Geçer oğlum Muti, bunu geçer ama. Hayır. Aa. Yes be. Üç yıldız. Yes be. Bu işte oğlum, bu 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 ya bu. Evet arkadaşlar sonunda. Aa, iki bölüm daha var. İki bölüm daha çıkıp onu son sonlandıracağız videoyu. Ya koca yaşlı aday kıçım. Kıçım gidecek. Hı? Aa. Patla. Tamam bitti. Ay. Ya git. Gitti. Ya. Ya Muti sen mahsus mu yapıyorsun? Arkadaşlar benim bunda bir suçum yok. Aha. Hı. Ne oldu lan? Arkadaşlar neresi gitti onun? Hiç ses yapmasın. Of be Monty gitti. Abi şu saçma yapmışlar şurada ya. Ya abi nasıl geçeceğim ben şurada? <laughs> Çift ataklı kalıyoruz ya. Ya abi her gün de kafamızı mı kopar ya? Ya Muti. Oğlum anladık ama.
Woo! Benim savaşçı Muti. Aha yarra yeriz burada. Aferin benim Muti'me. Ne de güzel geliyor. Abi bu ne ya? Yarrak kurusun. Oo Muti bunu da geçer oğlum. Şu yıldızı al. Kaç kaç. Şu yıldızı al kaç. Yof. Deneme dersiniz adamı bilmiyorum. Hop. Bunlar benim için basit oyunlar arkadaşlar. Ay ay ay. Kıçımıza tipi yiyecektik. Öyle gelme. Öyle gelme. Hadi Muti yapabilirim diyorsun. Muti gözünden kan şaşıyor. Abi çok zor yapmışlar. Ama bu ne lan? Bunu geçebilir miyim? Ama bana Gamestürk Pro derler. Haydi haydi geçer oğlum Gamestürk Pro bunu. Evet arkadaşlar diyorsunuz abi hep korku oyunu çekiyorsunuz. Biraz da şöyle komik oyunlar çek. Az da komik oyunlar da çekiyor. Buna iki bin like gelirse videonun ikinci yarısı gelir. Ne oldu oğlum, Muti'ye değdiremezsiniz ama bir şu sıkıntı. Ben buradan nasıl kaçarım? Ha. Anladım. Baba baba koca yaşlı adama bu mu yapılır ha? Evet şöyle dur. Şuna hemen arkasına bir de gideceğim. Yapabilirim. Ben birim. Al şu yıldızı Muti al. Oğlum sen onu fırlatma dedim lan. Yes be. Altıncı level ya. Son bir tane mi lan? Daha bir tane daha var. Tamam arkadaşlar bir tane daha. E, bu ne lan? Ha geçtik korktum lan. Bak bu koca yaşlı Muti amcaya bu mu yapılır Muti? Görürsün adamım, sen benim adamımsın. Seni eğiteceğim. Ye ulan değil. Ay. Hadi lan hadi. Ay abi bir yıldız al bari ya. Oğlum gidip gidemem ki. Dur gideyim yıldızı almaya çalışalım. Hadi abi bu. Abi yok o yıldız öldü artık benim. Hadi Muti. Hadi Muti. Az sabret. At. Sabret. Evet. Çıktı benim şimdi lastikçi Muti'm benim. Muti kalk ayağa ya. Oğlum kalksana. Baba baba koca adama bunu mu yapılır lan? Allah ana.
Bu kolay bizim için. Abi nasıl oyun lan bu? Abi Muti bunu geçer ya. Haydi haydi geçer oğlum. Sen Muti'yi ne zannettin oğlum? Muti'yi öldürmeden geçeceğiz lan. Teşekkür ederiz. Ne oluyor lan? Hadi Muti. Güzel. Abi bu da ölmüştük değil mi? Bu gobene sıram yapabilirsin oğlum, güveniyorum ben sana. Dur Muti dur. Yalnız buralarda çok dikkatli olmalıyım. Muti. Allah arkadaşlar son yeni ölüm çıktı. Of arkadaşlar koca yaşlı adama bu mu yapılır? Aa bacak. Yes be. <laughs> Bacağımız gitti arkadaşlar. Bitti mi? Aa sonuncu level. Güzel arkadaş. Ne ettiniz lan? Hı? Muti'ye bu mu yapılır oğlum? Muti bu Muti. <gasps> Ay Muti küçük adama bu mu yapılır lan? Dur Muti Muti. Bak şimdi şunu devirmeden geçeceğim. Muti gidiyor lan. Hı. Reis Muti ne zannettiniz lan? Abi ne yapacağız şimdi? Takıldık. Şimdi yapacağım. Tamam arkadaşlar tekrar başlattım. Kaç Muti ezileceksin. Kaç kaç. Aa! Aa! Şimdi lastikli Muti benim. Ben sana gelmeyeceksin. Yine öldük arkadaşlar. Ya abi çok zor yaptınız şunu da. Hadi Muti yapabilirim. Bacağını kırma Muti. Hayır. Aa! Hı. Bir şey oldu lan Muti'ye. Hı. Muti de bacak. Muti yapabilirsin oğlum. Al şunu. Al şu kızı. Ölme oğlum.
Abi şu gülleyi nasıl geçeceğiz? Abi çok saçma yapmışlar la oyunu. Ya Muti öldük işte. <laughs> Muti öldük zaten oğlum. Aferin şimdi lastikçi Muti'm benim. Gel Muti şu. Ya bu, bu yıldızı ne alıyor bakın arkadaşlar nasıl. Ya abi nasıl yaptın şu leveli ya? Ya ben geçemedim de bunlar nasıl geçti abi? Öyle benim Muti'me aferin benim koçum. Abi şu an şu şeyi çok saçma yapmışlar. Yapmam lazım. Bunun durması lazımmış. Öyle bilgi aldım arkadaşlar. Bunun böyle durması lazımmış. Sağ olun. Böyle üstünden atlıyor. Bu ne abi ya? Ya koca adama bu mu yakışıyor ha? Geç. Aferin benim Muti'me. Al şu yıldızı Muti. <gasps> Muti'ye bak. Bacak kalktı. Onu geçtim. Beni yenemezsin. Abi ben bu bölümü nasıl geçeceğim anlamadım. Hadi Muti al da şu bölümü sonlandıralım ya. Ya Muti al şu şunu kazan da bölümü sonlandıralım canım benim ya. Bunu da geçerse bölümü sonlandıracağım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyor abi niye bölümü sonlandırıyorsun? E arkadaşlar böyle sonlandırmak lazım değil mi? Muti bunu yapar. Ben Muti'ye güveniyorsam bunu yapabilir. Kime yani? Abi bu ne lan oğlum, öldürün lan adamı. Ya oğlum kıçına bomba yeme lan. Siz Muti'yi ne zannettiniz kardeş? sekizinci level hadi arkadaşlar. Pompa yapıştırdı cebimize.
Evet arkadaşlar, bir bölümden sonra bu yazı izlediyseniz bir beğeni butonu çakarsanız sevinirim. Bu bölümlere de bir dahaki bölümde oynayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz bölüm daha var. Daha bakın ne kadar var ya. Aa, buraya kadar iyi, güzel güzel. Bu kadar yapmışlarsa güzel olur değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Bu yerde bir bir buçuk çıkarsanız sevinirim. Bir de bir bölüme görüşmek üzere. Her zaman gibi mutlu ile kalın arkadaşlar.